Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Davut.
Ben Berat. Bugün sizlerle zenginliğimizi ilan ediyoruz. A101'e yeni gelen teknelerden 2 tane aldık. Şaka şaka.
Tabii.
Bize verdiler, gidin şu zenginlere verin dediler. Bizim arasını veririz.
Belki kaçırırız.
Biz de ne arar 80 bin lira be. Biz ancak kaçırırız. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi A101'deki tekneler.
Abi abi.
Bunu denize mi artık dökeriz, nereye dökeriz bilmiyorum ama böyle yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Zenginlere götürelim.
100 bin lira değil miydi lan?
Yok, 80 bin lira değil miydi? Hiç bakmadık ki biz o dergiye be. Şöyle Davutcuğum buyurun.
Tamam canım. Bende Renault var.
Bende Renault var. Dönebileceğiz mi oradan? Evet, tamam dönebiliriz. Dönemiyor.
Ne biliyorsun tabii canım.
<laughs> Öyle dur, şuradan çıkayım ben. Aman aman, vallahi bunu biz satsak bize vermez, alamazlar. Nereye gittin lan? Ha.
Tamam canım.
Tekneyi kaybetme, aman aman.
Abi baktım gitmiyor. Dedim,
İyi yapmışsın, iyi. <laughs> İnsan üstü varlıklarımızla. Şöyle şunu biz de yakalım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Sırtımızda 200 bin liralık yükler götürüyoruz. Aman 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 aman.
Abi bak. Allah Allah.
Davut aman yavaş yavaş.
Abi A101 ya bizi şey yapacak ya.
Oh. Hocam biz ne kadar yavaş götürek desek de bu bize 500 bin lira kitler ya bu yük.
100 bin lira olacak.
<laughs>
500 bin lira.
Ya bu arada. Aa, buraya da üzüm mü gelmiş ne? 2.49 mu diyor üzüme? <laughs> Tekne var hocam, tekne tekne.
Çok pahalı. Ya.
Teknenizde üzüm yemek ister misiniz? O zaman A101 teknesi almaya. Uhu.
Abi ama bak
Hem de 80 bin lira. 12 ay faiz. Yok lan, faiz değil. Dur. <laughs> 12 ay taksitle.
abi oha ya ne oluyor arkadaş?
Allah.
Lan bu nasıl şey?
<laughs>
Neydi lan bu? Yat ha.
Yat yat. Yatıyoruz ancak ya.
Lan daha ne taşıdığımızı bilmiyoruz.
Oğlum bak. Onun bir tane pervanesi bizi satsan alamaz, şey yapamazlar ya. Allah dur lan, arkayı taktık.
Dövecekler bizi.
Dur arkayı taktım. O dönemedim.
Bana diyene, bana diyene bak.
Dönemedim dur. Ha gayret.
Ama bak bir şey diyeceğim.
Ya biz şöyle ha.
Bu teknenin bir özelliği var.
Buyur. Onun avradı.
Of of.
Oo. <laughs> Giriyordu az daha bize baya. Borçlu çıktık. <laughs>
Evet, Berat bizi bitirdin be.
Harbi bitirdim ben.
Ama arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim.
Ama bunu kimse duymasın.
Kimseler duymasın. Niçin de sen var. Öyle miydi lan o? <laughs> Şarkıyı daha bilmiyorum.
Boş ver abi.
Heh.
Şimdi şey katma, oralara katma.
Söyle buyurun.
Teknenin, tamam mı bak, sadece ben ve Berat biliyor. Başka hiç kimse bilmiyor. Bir de siz bileceksiniz şimdi.
Evet.
Abi öyle bir özelliği var ki bu teknenin.
Hmm. Söyleyeceksin demek.
Abi söyleyeceğim artık. Yani bıçak bir şeye neye dayandı lan?
<laughs> Şöyle.
Bir şeye dayandı da neyse işte.
<laughs>
O ama o şeye değil.
Gövdeye değil miydi o ya? Heh.
Bu şeye değil. Ha, gövdeye miydi neydi işte. Ama o anladığınız şeye değil yani.
Saplanıyordu işte.
Şimdi ayıp olur şimdi öyle demeyeyim.
<laughs> Göze göze.
Sünnet hesabı. Sünnet hesabı. <chuckles>
<laughs>
Abi biz diyeceğiz illa ki onu dedirtecekler. Neyse abi tövbe tövbe.
Çok merak ettik bak.
Şimdi telif yiyeceğiz abi. Ulan bu nasıl tekne ya, bizi de bozuyor. Neyse. Şimdi <chuckles>
<laughs>
Ulan anlatamadık bir türlü ya. Üf, konu nereden nereye geliyor.
Harbi.
<chuckles> Lan gülmeden bir şey yapsak.
<laughs>
Ay tövbe tövbe.
O değil, biz bir şey unuttuk. Biz nereye gittiğimizi söylemedik ya.
Ha biz nereye gidiyorduk lan?
<laughs> Ne bileyim. Zenginliği gördükten sonra unuttuk.
Ajax Tabii tabii Ajaccio.
Acaba öyle bir yere götürüyoruz ya aman. Yetimizle eğleneceğiz. Denize indireceğiz.
Ve neyse ben diyeceğimi diyeyim de kurtulayım, yoksa diyemiyoruz.
Ha biz ne diyecek? Onu bir de bakayım.
Abi şimdi bu teknenin özelliği bilmiyorsunuz tabi. Söyle artık.
Ama.
Akodum diyorsunuz yani artık.
<laughs> Aa.
Tamam söylüyorum. Akodum. Nereye kodum?
Gizli özelliği mi?
Akodum. Neyse işte boşver, tövbe tövbe.
Oğlum biz ne diyoruz?
Abi biz niye diyemiyoruz diyeceğim şeyi? Tövbe tövbe.
Ne bileyim.
Sürekli şeyler çıkıyor. Neyse. Bu video bir garip bir video olacak.
Allah.
Abi bu teknenin özelliği bak, dikkatli dinleyin.
Acun musun lan sen? <laughs> Tekneyi aldın acuna bağladın.
<laughs> Açıyorum. Söylüyorum.
<laughs> Söyle.
Söylüyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylüyorum.
Oo.
Motoru yok bu teknenin.
Oo.
<chuckles> Evet, en sonunda diyeceğimizi dedik. Oğlum helikopterler falan geçiyorlar. Önde lan bizi almaya mı geldiler bunlar?
Hocam.
Oğlum önden iki tane helikopteri geçti. Oha! Ana tek yatlar matlar var lan solda. Berat hakkını helal et abi, bizi alacaklar.
Allah Allah, ne götürüyoruz acaba biz? <laughs> Oğlum dur.
Tekneyi çalmaya götürüyorlar.
Hala motorda kaldım ben de.
<laughs> Acun abi.
Evet abi, bu teknenin motoru yok.
Özür dilerim Acun abi. <laughs> Ay, terledim.
<chuckles> Size ödülümüz motorsuz tekne. <chuckles>
Hem de 80 bin lira. Motoru zaten kaç bin lira bunun.
Abi, abi ne kadar saçma ya.
İttirerek götürürüz artık.
Ben böyle bir saçmalık görmedim ya. Yani ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten saçmalamışlar orada. Tamam mı? Hani şimdi ciddiye dönersek.
Evet.
Orada gerçekten saçmalamışlar.
Lan alan var mı acaba? Bir iki video gördüm ama A101'den tekne aldık diye. Var mı lan alan acaba?
Yani yok ya, gerçek değildir.
Ya çünkü şöyle. Tamam A101 kendini yükseltti mi yükseltti yani. Her şeye duyurdu. Herkese duyurdu.
Tabii tabii, tüm şehirlerde var ya, 10.001 mi ne market abi ya.
Her yerde duyurdu. Ha. Allah biz bir yerlere çıktık. Ama kendini duyurdu mu duyurdu yani A101. Bence güzel mantık.
Yani
Ama <laughs> bu tekneyi nasıl satacak onu bilmiyorum.
tabii.
Sattı mı acaba? Satmıştır herhalde. O zaman oldu yani.
Ya bence <chuckles> ama sanal.
Biz daha yeni alabildik. Yok öyle bir şey. Evet ya. Çok bence satmamıştır. Öyle bir şey yoktur bile.
Ama bana soracak olursan yani dediğin doğru. Yani bence sadece hani insanlar ya gülsün diye.
Marka amaçlı. Evet evet. Ya kendilerini yükseltmek için marka amaçlı yapmışlar yani. Yani ne bileyim.
Ondan sonra bugün bir haber gördüm.
Hı.
100 bin lira mıydı?
80.
Şey, tekne.
80.
80 miydi? Ha. 80 bin liralık şeyden yat mı tekne miydi lan, neydi o?
Tekneydi herhalde.
Tekneydi değil mi? He.
Ha.
80 bin liralık tekneden sonra şimdi 20 bin liralık ne motorsuz şey mi dedi?
<laughs>
Motor mu dedi? Öyle bir şey dedi. Onu satıyormuş şimdi de. Ulan arkadaş.
Allah. Psikolog getirdiler. Yayıncı getirdiler.
Allah.
<laughs> Oğlum ne oldu?
Oğlum o değil, ben farlarımı açmadım.
Ben daha yeni açtım ya.
Ben açmayacağım farları falan.
Bakayım. Çok karanlık oluyor hocam.
Abi belki motor da taşırız arkadaşlar. Bir gün araba taşırız.
Ha. Arabayı taşırız zaten.
Ama yani ama şunu söyleyeyim.
<laughs> Motorsuz araba. Ha.
Bence hani şimdi bizim bu seride geliştirmemiz gereken şeylerden bir tanesi kapalı dorse taşımamak abi.
Evet.
Kapalı dorsede şimdi atıyorum mesela ne diyor? Soğan diyor, un diyor, süt diyor.
Nereden bileceğiz yani?
Şimdi onları görebiliyor muyuz?
Hayır.
Ha, ama mesela böyle açık dorseleri görebiliriz.
Bu arada evet.
Mesela yat işte ne bileyim.
Bu seride bunu yapalım ya. Evet. Seriyi şey yapalım.
Ha, öyle açık dorse götürelim. Mesela forklift falan görünüyor. Araba görünüyor mesela.
Evet evet. Böyle bak bu dorselerle bayağı şey götürürüz ya. Belki ona ayrı seri yaparız.
Aynen öyle yapalım.
Yani olabilir ama bu seri için sanki daha iyi gibi.
Yani güzel olur. Ya da o da güzel olur aslında. Tek seferliklerle tüm dünyayı gezerek. Ama serinin adı tüm dünyayı gezmek olduğu için.
Olsun, onun içine katarız abi.
Dur.
Sadece açık dorse götürüyorsun yani.
Olabilir.
Başka hiçbir şey yok.
Yani açık dorselerle tüm dünyayı gezmek yaparız.
Aynen.
Bak dediğin güzel ha. Bu arada 5 kilometremizde kalmış.
Çünkü görünmüyor. Dorse görünmüyor.
Şaka maka 80 bin liralık şeyi bize 120 bin lira borca bindi. Tekneleri Acun abiye götürüyor.
Hah.
<laughs> Survivor'da. Aa, ünlülerin teknesi, gönüllülerin teknesi. Bak.
<chuckles> Ama işin sıkıntısı ikisi de mavi şimdi.
<laughs> Survivor 2023'ün <laughs> Bayram ayrat boyarız onu.
Birini
5 liralık boyayla.
boyalı yapalım.
Allah.
<chuckles>
Allah. Çarptık bir yerlere Allah.
Abo ne oluyor abi sana?
Ben girdim dur bir yerlere. Ayrı aracın borcu da oraya girdim mi? Heh, beni bekliyorsun değil mi? Çarpmadın. Çarptın mı?
Seni bekliyorum.
Heh. <laughs> Ya ben çarptım o değil.
Evet. Abi sen cenabet adam. <chuckles>
Hocam.
Bizi bitirdin be.
Bunu burada açıklamıyorduk. <laughs> Diyormuş.
Abi o konuyu farklı konuda görüşeceğiz. Farklı videoda görüşeceğiz. Konuda ne anasını satayım.
<laughs> Ona bak.
Tabii. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Unuttuk onu ama. Canımız sağ olsun.
Ha.
Magirus videosunu konuşacaktık.
Onu bir sonraki video mu desek ki?
Evet öyle diyelim. Ben buradan dönemedim.
Onu bir gün daha bekleteceğiz.
Araba durdu şu an.
Bir gün daha bekleteceğiz ama onu şurada dur. O şeyi verme, yükü verme de. Şurada dursan vallahi hiç geri geri gidesin var mı? Ha, gidebiliyormuşum. Çarptık yine bir yere. Evet, onun Magirus videosunu bir gün daha bekleyin ben.
Aynen.
Ya belki de bunu daha sonra yayınlayız bilmiyorum ama bir gün daha bekleyin ben. Şöyle şey yapalım.
Abi
Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Davut'cum buyurun sıra sizinle.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuza like atıp yorum yazmayı da unutmayın. Bir de bir eşinize dostunuza paylaşın kardeşim. Yani o kadar emek veriyoruz, konuşuyoruz, çene patlatıyoruz.
Evet yani. Evet. Yani bir akrabalarınıza da söyleyeyim, bir yapalım ya abonelik yükseklere çıkalım artık. O zaman yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.